Hepinize selam dostlar, ben Tao. İllaoi Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. İllaoi Sorunsalı nedir? Nasıl oynanır? Komboları nedir bu karakterin? Rakibi nasıl yok ediyor? Hepsinden bahsedeceğim. Oyun başında gelip böyle kollarınızı buraya bırakabilirsiniz. Ben birazcık yanlış bıraktım. Oyun başına Rammus şöyle bir geldi çünkü. Geldim, bir otomatik saldırı. Hemen W'sunu açtığı için şöyle bir Q atalım sadece. O Q attığımda da mı kendime vuruyorum? Oğlum W'su bitmiyor adamın. Bir defasında yine böyle Rammus gelmişti. Bayağı üzmüştü beni. Daha yeni W bastın ama ben de bir Rammus top oynayayım o zaman. Geride ürünler sağ tarafta ekrana gelmiştir. Bir tane müsibeti bastık. Hemen Q ile dürtmeye başlıyorum. Burada amacımız arkadaşlar komple lane'i ittirip adamı kule altına hapsetmek. Umarım bunu yapabiliriz. Hadi bakalım. Bir Q. Güzel dodge'luyor bu arada. Tebrik ediyorum kendisini. Teleport Ignite artçı şok girmiş. Sen biraz çılgınsın ya galiba. Aa, yemiyor lan. Bir şey değil mi? Rammus'ta script açtığını düşünsenize bunun. Nick'i neymiş? Nick'e bak ya. Tamam, yiyor. Benim hiçbir türlü vurmamam lazım. Kendime hasar vereceğim. Şöyle gelsem buna vursam. Bitmiyor W'su. Oğlum Rammus çekeceğim bu oyundan sonra. Bu hareketi yapması büyük bir hata. Her seferinde hasar yiyor benden. Güzel. Yenilmezi tekledik. Bir W. Q, W, Ignite. Şöyle hadi öl artık. Bir tık saçma oynadım, farkındayım. Çok daha kolay öldürebilirdim ama bayıldık abi. Pırıltımı aldım, devam edelim hadi. Keşke izin verseydik elemana ya. Neyse. Tekrardan geldik. Şöyle bir Q atalım buraya. Hop. İlk yetenek E fullüyoruz. Bir tane attım. Abi E atmam saçma oluyor ya. Baksanıza. Adam direkt üzerime oynuyor. Ben böyle bir eşleşme görmedim daha. İllaoi'yi counterlayan char varmış. Şöyle bir Q atsam yemedi. Adama E atıyorum, ben zararlı çıkıyorum. Çok saçma. Sanırım beni ormancısına baitliyor. E'mizi de kaçırdık. O yeteneği açtığında hiç üzerine oynamıyorum.
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Flash yok aslında. Oynayabiliriz değil mi bu adama? Yakaladım. Klonla vurduğum halde ben yine mi hasar yiyorum? Öldü mü? Öldü. Ölmeye ölme. Harika. Master Yi birazdan ensemize gelecek. Belki altı level olduğum için Master'ı bir anda tekleyebilirim düzgün oynarsam. Deneyeceğim şansımı. Gelen giden yok gibi. Kule altını gel. Harika. Base'imizi atalım. Aa, geliyor.
Ama sen nesin böyle? Çok saçma bir şampiyon. Ulti atmış Illaoi'yi öldürüyor. Ağır yara almış bir de. Bunu da görmemiştim. Tekrardan geldik. Şöyle bir üzerine atladım. Hasarımı verdim. E'mi attım. Biraz kollarım vurmasını bekleyelim. Güzelce hasarını da yiyor. Bir tane daha vurdum da öldü. Güzel. Aslında inanılmaz da zor değilmiş ya. Biraz level atlamanız lazım. Yetenekler gelince hallediyorsunuz. Şuraya da bir kol bırakayım. Eğer Illaoi'nin yeteneklerini bilmiyorsanız diğer videoları izleyerek öğrenebilirsiniz. Hiç bilmeyenler için son kez bir anlatayım. Q'nuz böyle ileri doğru dokunaç darbesi. Rakibi hasar verirse birazcık iyileştiriyor. W rakibin üzerine zıplıyor. Can değerine göre vuruyor. Aynı zamanda bu kollar da o rakibe doğru vurmaya başlıyor. E'si rakibin ruhunu çekiyor. Bakın fullledikçe hasar yansıtması da artıyor. Şöyle bir Q attım, E attım. Ultisi var sanırım, ona güveniyor. Bir W daha. Neredeyse öldürdüm çocuğu. Ultimiz var. Öldü mü? Neredeyse. O ultiyle kaçtı, helal olsun. Geldim kulesini indiriyorum. Peki falan yazı yazıyor bir de. Master Yi Ejder'de. Ben bu Rammus'u buradan geçirmem bu arada. Bekleyeceğim onu. üç tane kol varken sanırım öldürebiliriz değil mi? Artık öldürelim bir zahmet. Çaldırdık ejderi. Hiç hoş olmadı. Kolları kesmek isteyebilir. O güzel tutturdum. W'ya mana etmiyor. Çok da kötü olmadı. Hemen bir orman meyvesi alacağım. Acaba nereye gitti? Kayboldu şu an Rammus. Tekrardan geldi. Bir tane E denedim, olmadı. Q. Yok abi, tutturamıyoruz artık.
Bazı şeyleri döve döve öğretmek gerek.
Ben bir hızlı base atacağım.
Varil Ratalya taşı.
Harika.
Yaşıyorsan
Flash attı ya Allah'ım. Şurada yakalandı. Bir tane ilah sindiren aldım. Ayakkabımı aldım. Bir tane büyü direnci alalım. Rammus burada bizim Vlad'ı yakaladı bir güzel. O kadar ping atmama rağmen bakın sol tarafta görebilirsiniz. Bizimki çok dikkat etmedi ve öldü. İlah sindireni aldıysanız rakip takıma geçmiş olsun artık. Bakın skorları bayağı iyi. Ve bu oyunu tek başıma taşıyacağım. dört defa ölmüş, üç defa ölmüş falan. Ama taşıyacağız dediğim gibi.
Şöyle bir E, A dojlamadı. Peki. Kule altı giremem hiçbir türlü çünkü E'si var. Q denemeleri. Bir tane E'ler tutmamaya başladı. Şöyle sanki kolları değdirmeye çalışıyormuş gibi yapıyorum ama değmiyor hiçbir türlü. Hemen yeteneğimi tutturdum. Mastery geliyor. Hepsini birden öldürebilirim. Bye bye. Illaoi'ye gank atmak kadar saçma bir şey yok bu oyunda ve adam gerçekten bana gank attı. Bana yaklaşırsan ölürsün kanka. Oyun başında beni bu kadar ezen bir çarı. Abi kuleyi alamadık ve bayıldık maalesef. Bari kule altını bana gelseydi. İlk kule ve ilk kule altını minyonlara gidiyor. kırk dört, dokuz. Sadece elli altın alabildim, gördünüz mü? Neyse, kazmamı aldım, ayakkabımı bitirdim. Şimdi top lane'den devam edeceğim. Karşıda gördüğünüz gibi üç tane A P var. Rammus da A P vuruyor. Burada zaten bin hasar kuleden yemişim. Geldim buradan vadi aldım arkadaşlar. yüz altın voleye gitti, iki yüz bana geldi. Her zaman vadiye öncelik verin. Bakın bir beş, altı beş, on defa ölmüş iki kişi. Şöyle üzerine oynamaya devam ediyorum. Ultimi attım. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir güzel bayılttık. Vadiyi açacağım. altı yüz altın almak istiyorum. Tek atar mı? Neredeyse. Bir tane daha vurursa çok güzel olacak. Bak çivili ve üzerine çelik kaplamalı çizmesi var. Ona rağmen hiçbir şey yapamıyor. Kule bana döndü maalesef. Sırf bu yüzden öleceğim şimdi, değil mi? Çektim. Şu W formu beni bitiriyor ya.
Da var ölmekte. Önemli olan
Bir E denedim, olmadı. Hop. Allah Lux ultisi. Bye bye. Abi neden halen koşuyorsun? Yetişemeyeceksin işte. sekiz dört olduk. Şu an üç yüz altın veriyorum. Bir hızlı base atalım. Bakın bu videoların amacı sizlere karakterlerin potansiyelini gösterebilmek. Bu karakterlerle lig atlayabileceğinizi bilin diye anlatıyorum. Şimdi ne alalım? Bir tane ölümün dansı alalım. Sonrasında zaten yok edeceğiz. Omurga kıran aldıysanız ve burayı birazcık yardıysanız bottan devam edin. Bota geçiyorum. Yaracağım. Lütfen salar mısınız yazayım. Şöyle geldim. Bir güzel çektik.
Öldürdük. O da benim gibi swap atmış. Aa, Master Yi burada. Master Yi değilmiş bu.
Her şey.
Sadece W atarak öldüreceğim. Bir canı var. Güzel asist aldık. Botu sal, yarayacağım. Lütfen. Master Yi Vayne'i indirdi. Hızlı bir şekilde kolları doldurmaya çalışın lane'e. Bunu yapamazsanız ölürsünüz. Mesela şu an hiçbir yerde kol yoktu. Bir E attım, olmadı. Duramıyoruz, olmuyor. Bu arkadaş niye böyle bir şey yaptı acaba?
Korkutucu şey bir hareket. Şimdi
Tam havada. Ah, olmadı. Ya ama yani. Sanki Nasus oynuyorum gibi düşündüm.
Sakayke Hanım Nagakeburo.
Yetişemeyiz de buna.
Hiçbir önemi yok.
Şuradan önünden kapatacağım.
Hareket.
Geldim, anlamayacak. Şuradan bir ulti atacak Vel'Koz sanırsam. Ulti. Birisi öldü. Diğeri de öldü. Keşke o da ölseydi. Şu an bildiğiniz üç v bir attık burada.
Ne öğrenecekler?
Takım kim öldü acaba? Takımdaki kişi ölmüş. O da garip bir olay. Lux gelip beni öldürebilir. O Master Yi de yakınlarda ve sanki yerimi biliyor gibi.
Dalgalarda boğulursun.
Bir hızlı base'imi atıyorum. Yine bir takım savaşı tarzı bir şey oluyor. Çocuklar ölüyor.
Güzel heykeller merhametlidir.
Ölmeyin. Bu arada ben Dominik aldım.
Çöl.
Nasıl olacak çok merak ediyorum. Daha önce hiç Dominik kullanmadım Illaoi'de. Şu Rammus'u hızlı bir şekilde eriteyim diye aldım. Şöyle minyonlarımızı ittirelim. Diğer kuleden de bir altı yüz altın alalım. Kaç? dört mid yapıyorlar.
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Okey, sıkıntı yok. Buraya Master Yi gelirse belki biraz zorlar. Şöyle bir Q. altı yüz altın için her şeyi yaparız. Hadi bakalım. Geliyor.
İmtihana hazır mısın?
Bir tane E denedim, olmadı. Bak bak bak, emote atıyor. Flash W dört yüz elli altın verdi. yedi beş oynuyormuş.
Her şey elimin altında ezilmeye
Dominik bence yakıştı ya. Hoşuma gitti. Aa, tekme atıyoruz.
Şöyle bir atsam, ulti atsam. Sanırım Zhonya'sı bitince şap olmadı. Ha, insanlar illaoi oynuyor. Böyle öldükten sonra bile kollar şap şap dövüyor. Benimkiler olmuyor nedense. Takım yine saçma sapan öldü. ikide iki verdiler Neeko'ya.
Ket her
Skorları bayağı iyi hepsinin. Bir tek şu on defa ölmüş. O da Rammus oynuyor zaten. Taşıması zor bir oyun olacak ama taşıyacağız. Hadi bakalım. Hiç takım savaşına gitmedim fark ettiyseniz. Çünkü takım savaşına gidersem çok saçma bir şekilde öleceğim ben de. Burada karşıma Lux gelecektir. En son Lux'ı gördüm çünkü tapa gitmişti.
yerinde sayıyorsun.
Şöyle minyonları bir güzel öldürüyoruz. Neeko'muz var. Skill denedim olmadı. Sadece kulesine oynayacağım. Bir E.
Şimdi benim adım Tao.
Bakın buralar kollarla dolmaya başladı. Şöyle bir E. Ulti.
Saklanamazsın.
Keşke sen de ölsen be. Kollar vursanız oğlum. Arkadaşlar takım baron almak yerine saçma sapan öldü. Ve şu anda rakip sanırım baron alacak. Ben halen ayrık ittirmeme devam ediyorum. Kötü bir E.
Rehavet değil bir boşluk. Dünya hayallerinin peşinden koşanlara muhtaç.
Ey bayağı kötü attık ya. Şöyle bir tane daha denedim. Yine olmadı. Bak üç kişi bende. Gitseler baronu alırlar. Tutturamıyorum.
Arzularının peşinden git.
Şöyle bir çektim. Abi niye iyileşemiyorum? Neden yüzde kırk gerçek hasar yiyorum? Ve takım neden baron almıyor? Evet tekrardan gidiyorum. Bari bir ejder alın ya. Çok bir şey istemiyorum takım sizden. Bir ejder falan alın.
Şey için bu kuraldan
on altı level olduk. Mastery falan bende değil. Tek başıma ittiriyorum. Karşıma kim gelecek? Bir kişi gelebilir ya da kimse gelmeyecek. Sanırım kimse gelmiyor. Ben buradan oyunu bitiririm o zaman kimse gelmiyorsa.
gerçekler acıtır.
Oğlum ciddi ciddi karşıma kimse gelmiyor. Öldü. Kulesini alalım.
Ya
dört kişi bende. Onu da öldürdüm.
Bu Neeko hile mi acaba? Şöyle bir şey yapacağım. Dominik'i çok beğenmedim. O yüzden satıyorum. Onun yerine Seril'de aldım. Buradan devam eşyası olarak ne almalıyız sizce? Birazcık düşünelim bunu. Takım bensiz skor alıyor. Abi Velk bak şu üçlü şu dörtlü çok iyi oynuyor ya. Bizim takımda sürekli ölüyor. yirmi iki defa ölmüş iki tane adam. Ben bir kazma alıp devam edeyim en iyisi.
Şimdi bazı şeyleri
Minyonlar bir güzel ittiriyor. Çektim ruhunu. Şu ruha vur. O Voli burada ulti atsa keserdik belki. Neyse. Çektim mi ruhunu? Q yavaşladı. Ulti. Q. İkinci kişi de öldü. üç.
şimdi
Hadi be. Güzel. dört kişinin ölümüne sebep olduk. Sadece Lux yaşıyor. Buradan gidip bitirebilirler oyunu. Arkadaşlar Vlad bir saattir Gromp kesmeye çalışıyor. Bizimkiler Baron'a girmedi. Adamlar doğunca Baron'a girmeyi denedi. Şu anda Vayne saçma sapan öldü. Bakalım ne olacak. Master Yi bizim ormanda.
hiçbir zaman
Şöyle bunu alalım. Ruhunu aldım ama önden kapatırsa Voli bunu keseriz. O güzel girdi. Hop. Hop. Öldürdük. Bir Baron'a gidelim. Bu birazcık zorlu olacak. Lux bir komboyla alabilir. Rammus içeri atladı. Lux'a bir tane skill denedim. Olmadı. Ulti. Aa, Lux değilmiş bu. Öldürdük. Harbiden Seril de çok daha iyi oluyor.
ekmeğini döverim, rakibini döverim.
Vayne ne yapıyor acaba ya? İzliyor sadece. Ulti açtı. Burada oldum biliyor gibi. Flash W atsam buna.
Benim
Bye bye. Master Yi gelebilir. Bekleriz. Gelmeye başladı.
dersini seve seve değil, döve döve öğretirim.
Mid'de ne oluyor? Thresh Lux'la savaşıyor. Gerçekten bu adamlara oyun kazandırıyoruz şu an. Skill'leri deniyorum ama olmuyor yani. O adamları topluyormuş bu. Avengers'ı topladı.
Master Yi'ye bir... Yok abi. O C C'yi yiyince çıkamıyorsunuz oradan. Bizimkiler ne yapıyor? Son ejderi alıyor. Güzel. Takımımız saçma sapan ölüyor. Voli gitti. üç kişiye girdi. Şimdi Vayne ghostluk yapmaya çalışıyor. Şuradan bir ruhunu aldım.
Ölen ölür, ayakta kalan ruhlar.
Abi şu Vel'Koz çok gıcık bir karakter. Lux, Vel'Koz hepsi beni counterlıyor zaten. Hani mesafeleri olduğu için. Kötü yakalandı bu.
Var ölmek, ölüm yapan değil.
Ya Baron'u almadığımız sürece kazanamayacağız. Niye bunu anlamıyor Vayne? Adama ping yağdıra yağdıra zorla Baron aldırıyorum. Totemler yağdırıldı. Şöyle bir E denedim ve Baron'u sonunda alabildik. Harika. Şöyle bir geldim. Master Yi buraya gelecek. Ruhunu çekip öldürmeyi deneyeceğim. Gelmiyor. Geleceğini düşünmüştüm aslında.
Bir şey söylesen yok ederim.
Bu taraftan mı gelecek acaba?
Ben elde ederim.
Yok, gelmiyor. Denedik bir şeyler. Öleceksin mi? Teşekkürler. Thresh keşke gelmesen ya. Hiçbir yeteneği tutturamıyor zaten. Penta mı? Quadramız çalındı. Ve ufaktan da oyunun sonuna doğru geliyoruz. Bu takıma rağmen kazanmasını bildik. Voli'den son ultisini attı. Oh, terledim arkadaşlar gerçekten ya. Hem Rammus solo hem karşıdaki uzakçılar. Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. İllaoi ile S kazandık. yirmi beş on bir altı oynamışız. yetmiş iki bin hasar vermişiz. Şu hasara bakar mısınız? yirmi iki bin de altın kasmışız. Bakın Vladimir'i ve Thresh'i topluyorsun. yirmi bir bin dokuz yüz dokuz yapıyor. İkisinin altını benim kadar yapmıyor. Hasarları toplayalım bir. Bak.
yirmi dokuz, yirmi iki daha. Şurası elli bir yapıyor değil mi? altmış bir, altmış iki. Şu üçü altmış iki K vurabilmiş abi. Şöyle yetmiş sekiz yapıyor. dört kişi yetmiş sekiz vurabilmiş bizim takımda. Gerçekten illaoi oyunu taşıyor. Şu gökdelene kocaman bir selam durmak istiyorum. Kulelere toplam hasarda bakalım. on beş bin kocaman bir gökdeleni hak ediyor ama bence daha fazla vurabilirdik. Neredeyse zaten oyundaki tüm kuleleri ben yıktım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki sorunsallarda ne gelsin yorumlara yazın. Discord'a, Twitter'a, Instagram'a bekliyorum. Onlar da açıklamalara ve ekrana gelmiştir. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.